Nasıl anlatayım ya? Gözlerimden nasıl?
Sis mi vardı?
Çok sis var. 2, 3 metre şey yoktu yani.
Görüntü.
Sis, görüntü yoktu yani. 2-3 metre yok yani görüntü. O kadar ki sisliydi yani şey. Yani
Kaç araç girdi kazada? Kaç araç?
2-3 tane vardı yani. O yolun kenarında yani cesetler öyle yine yatıyor. Sağ tarafta 15-20 kişiye yakın, ondan sonra kafası kanayan, suratı kan içerisinde o şekilde bir görüntü var ya. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Anlatacağımız bir şey yok.
Müsaade ederseniz bir tedavi için götüreceğim de.
Uyuduk uyandık, bu öyle bir çatırtı çöktü, tamam.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah sizlere vermesin ya.
Yolda bir kaza olmuş. Sisten dolayı görememişler. İşte şoförün sadece ayağı kırıldığını, diğer yaralıların hep burnunda, işte kaşında bir açılma olduğu söylendi. İşte biz öyle aradık, öyle haberdar olduk. Kendisi şu an lavaboda, burnunda bir açılma var. Bir de gözünün altında bir morluk vardı. Allah korumuş yani daha büyüğünden.
Geliyorlardı?
Kayseri'den geliyordu. Evet, 7 otobüsüydü Kayseri'nin. Oradan gelirken işte Bolu'yu geçtikten sonra en son Bolu'da görüşmüştük. Daha sonradan böyle bir kaza olmuş. Yani bize de geç öyle bir haber aldık.
Uyuyordum ben, birdenbire oldu. Var görmedim, tüm sisliydi, göremedik. Birdenbire patladı, geldi gözüme değdi. Ortalık bir anlamda ne olduğunu ben bilemedim. İndik aşağı. Vallahi bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Ben kendimden geçmişim bitsin.
Şokun etkisiyle bilmiyor kendisi.
Bilemedim ben. Bilmiyorum.
Bu biraz geride kalmış olayın.
He.
Ne yapalım, inelim mi sorsana.
Arkadaşlar kimse yok mu?
Oğlum canlı yayında soru sorulmaz lan, adam bir küfür etse.